Sanırım kendime ateş izni verebilirim.
Takım arkadaşın kuleniz saldırı altında katledildi.
Sessiz kalma haklarına sahipler. Enerji patlaması.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Ulti hazır değil.
Dikkat et. Silahım biraz can alıcı.
Düşman seri katile bağladı. Kuleniz saldırı altında.
Firariler mi? Uzun sürmeyecek.
Düşman seri katile bağladı.
Ve ateş! Bir amaç uğruna Saber'a katıldım.
Düşman katledildi.
Biraz sert
Arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Düşman kana doymuyor. Saldırı altında.
Çözemeyeceğim bir suç var mı? Heh. Hadi şu enerji tabancasını bir test edelim. Evercube'u istiyorlarsa önce beni geçmeleri gerekecek.
Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Patlaması.
Buraya kadar.
Çözemeyeceğim bir suç var mı? Heh.
Kana susamış. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Sanırım kendime ateş ve
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geçti. Düşman katledildi. Buraya saldırı altında. Düşman seri katile bağladı.
Sessiz kalma haklarına sahipler. Firariler mi? Uzun sürmeyecek.
Buraya kadar.
Bu sefer yanlış kişiye çattılar.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Hadi şu enerji tabancasını bir test edelim. Ve ateş! Dikkat et. Silahım biraz can alıcı.
Düşman katledildi. Seri katil. 2'de 2. 3'te 3. Düşman katledildi.
銃砲総試験。
Katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Sanırım kendime ateş izni verebilirim.
Seri katil.
Çözemeyeceğim bir suç var mı?
Seri katil.
Enerji patlaması.
Seri katil. Buraya kadar. Ezip geçti.
Hadi şu enerji tabancasını bir test edelim. Firariler mi? Uzun sürmeyecek. Bir amaç uğruna Saber'a katıldım. Dikkat et. Silahım biraz can alıcı. Ve ateş!
Rakipsin. 2'de 2.
Düşman katledildi. Kana susamış. Buraya kadar.
銃剣。
Efsanevi. Rakip katledildi.
Evercube'ü istiyorlarsa önce beni geçmeleri gerekecek. Çözemeyeceğim bir suç var mı? Ha, enerji patlaması.
Efsanevi. Bir düşmanı katlettin. Katledildi. Bir düşmanı çekildi.
Neredesin doktor?
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
銃総
Kana susamış.
Bu sefer yanlış kişiye çattılar.
Bir düşmanı katlettin. Buraya kadar. Efsanevi.
銃総試験。
2'de 2. Zafer.